Karanlık, karanlık, görüyorum seni. Çık kadrajımdan, tereddüt etme, dön ve git başımdan, eksik ol kan toplamış güneş. Ay başında tek ışıltı, bir tek gecelerim var. Ay sonunda tek sıkıntı, kapıda borçlular. Duvarlar gölgelerle boyanmış, rüyalar sımsıkı sarılmış oradalar. Başlayınca korkular dar gelir bu ruhuma, beden kafes içinde kuş telaşlı, panik içinde alır nefes. Kış kuraktı, iz bıraktı, sırf pislik aktı üstümden, simsiyahtı. Yazda kaldı aklım en derinlerimde saklı, gördüm yasaktı. Kalbim pasaklı, karanlık günlerin içinde sanki ağlamaklı. Söyle kim haklı, kim suçlu, kim paktı? En zor günümde söyle yanımda kim vardı, kim ardımdan baktı? Menfaat bencilin kiri, güvenme fazla onlar oynar ikili. Baksana kemiksiz herkesin dili, o yüzden gözlerinden akıyor kini. Çekip oksijeni tek nefeste söylesem bir anda öleceğini. Ne desem de anlamaz çünkü onun çürük beyni. Cahil adamın bu işlerde yoktur ilmi. Kitaptan öğrenilmez hayat, sokaklar anlatır, bir tat bakalım kaldırımın soğuk dostluğunu. Karanlık, karanlık, karanlık her tarafta hakim, geçer mi saatin? Hangi umut baki? En yakının sandığın belki odur katil. Aklı başa dahil etsen de dahi, kimseye güvenmemek güvenmekten daha iyi. Kalp atışlarım bir hayli yorgun fazla koşturmaktan. Olgun insan olmak aptal olmak belki. Hayatta ben de varım de ki sen de olasın peki ya sonra? Yaşam ölüm ne ki, nedir önümdeki bu sofra? Göz kapaklarım bir hayli yorgun olsa da yüzümde bir tebessüm vardır ama o da fani. Marazlı bir ruha sahibim olma mani. İçimde bir sıkıntı var ve bütün konu bariz ortada. Kararsızlık ve arsızlık bir oldum mu rahatsızlık gösterir. Sana soru sordum mu cevap vereceksin der hayat. Ne oldu, yoruldun mu, o nasıl asık bir surat? Amına kodumun çocuğu.